Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Super Adventure oynuyoruz. Şu Backrooms'a girdiğimden beri değişik sesler duyuyorum. Bugün sizlerle yeni kayıta gireceğiz. İyi. Neyse. O direkt başladı lan. Ha. Doğru, ben buna girmiştim. Çekecektim. Yemek yemek zorunda kaldım. O yüzden. Bakın yani üç paramız var o yüzden. Hey! Çok kolay arkadaşlar. Ben G-Chicken almamak istiyorum. Almak istemiyorum G-Chicken'ı. Ama zıplayamıyorum G-Chicken'sız. Ah be G-Chicken, seni bir güzel döverdim ben. Orada kalın iki saat. Ve yemin ederim bak G-Chicken'ımız yok bir de. Yani G-Chicken'sız bir ayıyız şu an. Yani G-Chicken bizi el, bizi ele geçiriyor G-Chicken'ımız. Bizi görmemek için böyle taş koydum. Bakalım yine gördük mü? G-Chicken bizi de artık görme G-Chicken. Seni sevmiyoruz G-Chicken. Anladın mı? Bunu. G-Chicken. Seni sevmiyoruz. Oha! Taşı kaydırdık. Ah be G-Chicken senin. G-Chicken ya. Ma G-Chicken. İlla G-Chicken alıyoruz yani. Oğlum bir ya bana yapmayalım bari. Bir şey demiyorsun. G-Chicken hiç mutlu değil şu an. G-Chicken şu an hiç mutlu değil arkadaşlar. Tamam şuraya gidelim hemen, bizi oraya götürsün. Ya biz kendimiz gideriz. Eve gireceğim çünkü. Çıkan ben, siz ben sen benden bir şey mi saklıyorsun G-Chicken Bey? Oha lan iki dakika olmuş. Arkadaşlar çok değişik o şeyler oluyor. Neyse. Abartıyorum sanırım artık. Olaylara. Bara bara bara. Kaç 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 lan. Backrooms'a düşmedik bugün. Arkadaşlar bugün çok iyisiniz çünkü Backrooms'a düşmedim. İçin çok mutlu olabilirsiniz ama Backrooms Değişik yani. Kocayı bile önümüze çıkabilir. Kocayı var ya. Maşadaki o bile önümüze bir anda fırlayabilir. Yes. Oha. <laughs> Nasıl oldu lan? on beş salisini kurtardık. Yuh, yemin ederim yuh ya. on beş saniye olması imkansız. on saniye oldu. Kurtarmış olamayız. Bir dakika işte başka ayılar kurtaracak. Biz ayı. Neyse onu bir daha söylemeyeceğim ben. Çünkü çok kötü. Midem bulanıyor onu söylerken arkadaşlar. O kadar kötü yani bir şey. O kadar iğrenç bir şey ki söylemiyorum onu da. Tabii duymamışsınızdır. Çünkü çok iğrenç. Duymadığınızda üzülmeyin, çok kötü. Çok komikti, o yüzden duymayın. Hem kötü. Hayır be. Hep sırada oluyor. Her zaman oluyor. Okulda tanıyan varsa oluyordur artık. Belki biliyordur neden bunu yaptığımı. İki kişi biliyordur. Bazen canım isteyince yapıyorum. Bazen arada oluyor. Aa! Oh, let's go candy. Hı, hop. Unuttum. Neyse hadi ya, kapatıyorsun şeyini basalım. Oha lan. Karı sakal seni, karı sakallı. Lan neresi lan? Bak. Bir. Hank. Hank you. Hank is your name. Evet. Tırıspa. Oh my god. Oh, steak bir çıktı arkadaşlar. Evet. Bir kere bunu açabiliriz inşallah. Evet, açabiliyoruz. Hoppala geldi. Hayır ya. Neden ağlıyorum acaba? Acaba neden? Oha oha oha, hayır hayır. Hiçbir şey çıkmadı. Yemin ederim hiçbir şey çıkmadı çocuktan ya. Neyse hadi bundan açalım yüz tane. Ne yüzü be? Kendi geçiş ya. Gel buradan. Bak buraya bak. Bak oraya bak. Bak şeker yiyecek.
Bu hesap da böyle kaldı. Ve yine backroom'da düşeceğiz arkadaşlar. Ben bu kısmı shorts olarak alırım ya. Hey be ya. Aslında şöyle olsa daha iyi olurdu. Ama şimdi bu videodan sonra çekeceğim. Hadi yeni hesap ama backroom olacak. Ya bu arada alırsın ya. Nasıl bir ayısın ya, ben backroom'da düşüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Backroom'da düşmek için yollara verdik. Ben düşerken koyarım artık. Düştük arkadaşlar. Size gösterebilirsem yemin ederim göstereceğim onu. Arkadaşlar, yemin ederim bakın. Size yemin ederim. İmkansız bir şey. Bunun fotoğrafını çek. Çek çek. Neyse hadi bay bay.